Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Biraz tutalım arkadaşlar sizi. <coughs> Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, öksürüyorum, hastayım. Bademciğim şişmiş arkadaşlar. O yüzden <coughs> sizi sizinle çok konuşamayacağım arkadaşlar. Keşfedelim. Ve ilk maçımıza girelim arkadaşlar. İlk kimle yapıyoruz? Oyuncu üç bin yedi yüz yirmi dokuz seksen sekiz bin yüz yirmi dokuzla. Arkadaşlar. Burada unutmuşum oyunu oynamayı. Arkadaşlar boşuna şeyler kullanıyoruz. Oyunu oynamayı unutmuşum yani. Bir kafa ve gol. Hayır ya. Arkadaşlar ilk golü yedik. Hayır ya, ne yapıyorsun lan mal oğlum mal. Ve gol üç iki. Bir kafa vur gol üç üç. Arkadaşlar bugün bir iki video falan da gelecek herhalde. Tam emin değilim ama gelebilir yani. Bir iki video daha atacağım size. Yeni evimizi göstereceğim arkadaşlar. Evde avize falan tam takılmadı ama yine de ben size göstereceğim. Bir vuruş. Hayır! Allah belanı versin. Arkadaşlar maç dört dört bitti. üç maç yapacağız. Sonra bitireceğiz.
Kısa bir video olsun arkadaşlar.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zorlu doksan saniye başladı. Şansını üst taraftan çok hızlı bir gol.
Gol.
İlk tercihi süper güç oldu. Kale ufaldı ve uzadı. İlk
Arkadaşlar gol değil.
top dağlara taşlara gitti.
Vur kafayı. Vur oğlum.
Süper güçler tükendi. Bakalım şimdi neler olacak. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda.
Vur ve gol.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye akıl dolu bir vuruş.
Bir kafa ve gol. Arkadaşlar üç sıfır.
Direkleri dövüyor. İyi vurursa gol olur.
Vur kafayı.
Topu havada tuttu. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Topu sürerek ilerliyor.
Ve gol. Arkadaşlar dört sıfır oldu.
Gol olup yağıyor. Gol mü?
Yine direkt. Vur kafayı.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Ah be direkt.
Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Bunu da kurtardı. Rakibini bunalttı, kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Bir kafa ve beş sıfır. Adam zaten son beş maçının hepsini yenilmiş arkadaşlar.
Golü üstten arıyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Havadan vurdu.
Ah be.
Yok böyle bir gol.
altı sıfır arkadaşlar. Adam çok güçsüz herhalde ya. Bayağı güçsüz çünkü.
Havadan vurdu.
yedi sıfır arkadaşlar.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Son saniyeler. İyi vurursa gol olur.
Bir kafa ve gol.
Fileleri havalandırdı.
Ve arkadaşlar sekiz sıfır yendik bu adamı. Gerçekten mükemmel bir galibiyet.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Ve birinci sıraya yükseldik. Arkadaşlar birinci sıradayız. Son maçımızı da yapalım. Şuradan bir çıkalım da. Çıktık arkadaşlar. Ve son maçımızı oynayacağız. <clears throat> Bu adamın anasını anlatabiliriz.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
İyi değil bu.
Bakalım kim önce davranacak? Ve işte ilk gol.
<coughs>
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz.
Oyuncu küçük kale kullandı. Bu golden sonra Mustafa süper gücü geldi.
Lan! Ah be!
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Ya ne malım ben ya.
Bir kafa ve gol.
Küçük kaleden gol yedik arkadaşlar.
Kafayla şut çıkardı. Güzel bir maç izliyoruz. Gol, gol, gol.
Ve üç bir.
Örümcek ağlarını temizledi. Oyuncular süper güçleri tükettiler. Kafayla attı.
dört bir.
Top maç basket maçı Döndü. Arda arda goller. Şansını kafayla denedi.
Bir kafa ve ve hayır ve gol.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Maalesef kendi kalesine gol attı.
beş bir oldu.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçı yarıladık.
Ve altı bir.
Topu doksana taktı. Fark gittikçe açılıyor.
Arkadaşlar şöyle bir kafa vuralım. Güzel ve yedi bir.
Sürekli top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Golü üstten arıyor.
Bir kafa.
Top adeta paylaşılamıyor.
Hayır ya.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Lan.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Lan. Vuruş ve sekiz bir.
Adeta rakibine hediye etti. İyi vurdu. Kafayla şut çıkardı.
Ve dokuz bir arkadaşlar.
Mükemmel bir kafa golü. Rakibinin altından gol peşinde.
ona bir.
Vallahi gol! Şimdi on saniye.
Golde zaten mallığına yedim ya.
Harika kurtardı.
Normalde on sıfır olurdu.
Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Maç bitmek üzere.
Bir kafa.
İşte
ona bir yendik arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu maç son maçımız oldu. Bu videoda arkadaşlar.
çok gollü bir maça taraftar gole doydu.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için size çok minnettar kalacağım. Kanalıma abone olmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videoya yani bir altı beğeni gelirse sizi çok seveceğim arkadaşlar. Sizi zaten çok seviyorum da altı beğeni olursa daha da çok seveceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.